Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda kim var? Bir ablam var.
Evet arkadaşlar.
Bugün hamur oynayacağız. Nasıl oynayacağız biliyor musunuz? Bu kutudan ne çıkarsa hamur oynayacağız, değil mi abla?
Kutudan ne çıkarsa hamur değil arkadaşlar. Normalde hamur oynayacağız. Hadi başlayalım. Ben hamurdan bebek yapmak istiyorum. Hamurdan.
Ben de.
Birazcık dağıldı, kusura bakmayın. Masayı topluyoruz şu anda. Kardeşimin minik minik yaptıklarını toplasın. Değil mi? Bahar.
Evet.
Toplayalım.
Sileyim şöyle bunları. Bunu şöyle sileyim.
Ben de parçalarımı topluyorum. Toplama işlemindeyim.
Ben de şöyle sileyim. Ben de silme işlemi.
Böyle kalsın. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi ne yapacağız? Ben bir insan yapmak, kız yapmak istiyorum. Ben de örgülü kız yapmak istiyorum.
Örgü kısmı.
Şimdi örgülü kız. Şimdi bana merdane lazım.
Örgü kız. İsmi de örgü olmuş. Örgü olsun. Değiştirelim hamurları.
Niye?
Hamuru değiştirelim çünkü ben çok güzel ya bu.
Tamam.
Çok güzel bence bunu.
Olsun.
Ama ya almam gerek onu ben.
Tamam, hemen yapacağım.
Tamam.
Yapıyorum. Açtım.
O zamana kadar ben de elimi yuvarlayayım.
Şimdi şu kenarlardan da açalım.
Hatta lazım değil bana.
Tamam.
Çünkü pankek yapacağım ben.
Pankek.
Hı hı. Açalım arkadaşlar bunu. Şimdi
Ben kocaman bir kafa yapmak istemiyorum arkadaşlar. Kafamı şu anda yapıyorum. Görüyorsunuz siz de tabii. Yavaşça dairemi yapacağım ama arkadaşlar birazcık yamuk olmuş olabilir. Ben çok özür diliyorum. Dur. Evet, kestik arkadaşlarım. Evet arkadaşlar, yamuk kafa yaptım. <laughs> Yamuk kafa oldu bu biraz arkadaşlarım. Alsın mı? Alsın. Çünkü devam ediyor. Hatta düzelteyim mi arkadaşlar? Sizin için düzeltiyorum. Allah, daha da kötü yaptım arkadaşlar.
karıştırmayalım değil mi?
Evet arkadaşlar.
Yoksa kötü bir renk çıkar değil mi? Ha, ablam.
Pek de kötü bir renk çıkabilir.
O yüzden yapmayacağız.
Hı hı.
Evet ama arkadaşlar karıştırmamızı istiyorsanız yorumlara yazın. Yaparız arkadaşlar. Şimdi kafamı elde ettim, görüyorsunuz. Şimdi sıra
Yamuk kafa.
yamuk kafa oldu, evet. Şimdi örgüsü burada var arkadaşlar.
Bundan kafa yapabilirsin.
Bundan kullanacağım. Bir de şurada toka var. Bundan kullanacağım. İnce örgü yapacağım.
Ne? Ama ilk önce istersen kral tacı yap. Şimdi pankek yapıyoruz arkadaşlar.
Bıyık da var.
Bastıralım şöyle.
Sizin için erkek sakal, uzun sakallı erkek de yapabilirim. Bıyık var çünkü. Bıyık da var.
Hayır, o örgü.
Evet, şunu arkadaşlar çıkardım. Oo arkadaşlar çok güzel oldu.
Benim de pankekim hazır olmak üzere. Şaka şaka.
Evet arkadaşlar şöyle çok dikkatli bir şekilde yaptım.
Şöyle
Çok güzel bir şey yaptım.
Hazır. Arkası olmuş mudur?
Şimdi bundan ne yapacağım söyleyeyim arkadaşlarım.
Hayır. Pankekime.
Yırtıldı pankeki. Evet daha iyi. Şimdi birazcık yaptım.
O çok güzel olmuş abla. Altına bakar mısın? Altına bakar mısın abla?
Örgüler, bir sürü örgü yapacağım ben şu anda. Bir sürü. Benim kızım oluyor.
Abla bakar mısın? Benim pankeklerimin altı çok güzel olmuş. Şimdi ben dondurma yapacağım.
Evet.
Arkadaşlar ben gördüğünüz gibi dondurma yapacağım şimdi bu kalıptan.
Evet arkadaşlar, benim suskunluğum birazcık size konuşamıyorum. Özür dilerim.
Çünkü onun dişi çıktı.
Çok fazla. Hayır arkadaşlar, dişim çıktı evet ama.
3 dişi çıktı onun, değil mi? Senin 3 dişin çıktı.
Evet, 3 dişim aynı anda çıkmış diyebiliriz. 2 dişim aynı anda çıktı aslında. Üçüncü dişim sonradan çıktı arkadaşlarım. Şimdi ben 2 tane örgü yaptım bile, görüyorsunuz.
Evet, görüyorsunuz.
Hatta arkadaşlarım ben kız yapmayacağım, erkek yapacağım değil mi? Çünkü biz erkekleyin istiyorum. Uzun bir sakallı bir kişi yapacağım. Bakın arkadaşlar. Bakar mısınız?
Bıyığımız.
Bu sakal. Örerler ya böyle.
Bıyığımız, bıyığımız.
Bıyık takacağım şimdi arkadaşlar.
Bıyığım.
Diyorum.
Bıyığımızı takıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi.
Bıyığımı takıyorum şu anda.
Bıyık takıyor ablam şu an gördüğünüz gibi. Ben de burada dondurmamı hazırlayayım. Dondurmacığım. Çok güzel dondurmacığım. Hadi bakalım gitsin bakalım ama hamurlar daha bitmedi. Şimdi ben bunu yuvarlayacağım elimde.
Evet, bıyığını da yaptım.
Şimdi top top yapacağım ben. Top top yapacağım.
Evet arkadaşlar, çok güzel bıyık yaptım.
Süslemeler olsun.
Bakın.
<laughs> Bıyık mı? <laughs> Çok komik olmuş bıyık.
Şimdi ağzını yapacağım. Güzel bir yüz yapmak istiyorum. Şimdi arkadaşlar.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi bastırdım ve top olmadı. Yine yuvarlamam gerek. Bu arada.
Evet, yaptım.
Ve süslemeler yapıyorum ben arkadaşlar.
Bu birazcık Pepe'ye benzeyecek arkadaşlar. Pepe'nin dedesine ama ne alaka ya? Pepe'nin dedesinin sakalı yok, yok birazcık. Ne alaka? Çıkarsak çıkınca çok komik olur. O tarzı bir. Şimdi arkadaşlar göz yapacağım, bir göz yapacağım, bir göz bebeği, bir gözün altındaki içi. Aha.
Ben şöyle şöyle yapayım. İlk önce.
Evet arkadaşlar. Şimdi şöyle bir daire yapıyorum.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi annem de mutfakta işlerini yapıyor. Değil mi anne? Ablam. Değil mi ablam?
Evet.
Annem de mutfakta işlerini yapıyor.
Daha.
Biz de burada oyun öğretiyoruz size.
Burada şimdi çok minik bir nokta yaptım.
Şimdi annem geldi bizi görmeye. Ama şimdi top yapıyorum ben.
Ay arkadaşlar göz bebeği yapmıştım. Saç çizmiyorum göz bebeği. Evet, göz bebeği de koydum.
Ama bak ben de göz bebeği yaptım.
Evet koydum.
Ben de göz bebeği yaptım.
Kızgın bir amcamı yapsam anlamadım gitti. Kaşlarından kızgın olduğu anlaşılacak. Bakalım. <laughs>
Şimdi top top yapmaya başladım ben arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Arkadaşlar ben böyle bir çete yapacağım. Arkadaşlar çete yaptım.
Evet. <laughs>
<laughs> Babam geldi. Arkadaşlar şimdi bize bakmaya geldi tabii ki.
Devam ediyoruz.
Şimdi ama bacağım tutuldu.
Birazcık sinirli bir ağacı oldu bu.
Bacağım tutuldu.
Çok çok.
Ayaklarını yapmamışsın, ayaklarını yapmamışsın.
Ama kafa yapmıştım. Üstünde ne yapıyorum ben senin için üstünde yapayım.
Ayağını da yap.
Aa, koltuğunu yapayım mı? Görünce.
Kolsuz amca. Kolsuz amca.
Bir burnunu yapayım.
Kolsuz amca.
Evet, şu anda sakalımı bir şey için çıkarmak zorundayım. Çünkü boyum yok.
Evet arkadaşlar öyle yapmıştık.
Şimdi devam ediyoruz. Ben ne yapacağım söyleyeyim mi? Dondurma yapmıştık. Dondurmam bu şekildeydi. Gösterdim size az önce. Evet. Şimdi sopa yapacağız.
Şimdi arkadaşlar ben saç bakımı yapıyorum. Saçımı yaptırır mısın diyor. Ben de evet yaparım diyorum. Şu an düştü bu hanımefendi. Şimdi ben onun saçını yapacağım. Böyle bastırıyorsunuz saçı çıkıyor. Allah baksana kel Barbie yaptım.
Gel Barbie. Baro Barbie mi ki?
Ay ben diyeceğim ya Barbie. Barbie diyeceğim ben.
Tamam. Evet arkadaşlar. Şu an ikinci yaptım dondurma.
Abla bakar mısın kel Barbie? Kel Barbie abla.
<laughs> Arkadaşlar göstersene.
Kel Barbie. Arkadaşlar bakın kel Barbie. <laughs> Ne kadar komik olmuş değil mi? Biraz daha kel yapayım mı?
Evet arkadaşlar, çok komik olmuş gerçekten. Şimdi çubuğu koyacağım.
Şimdi biraz daha kel oldu arkadaşlar, bakar mısınız? Saçları vıcık vıcık. Ay vıcık vıcık. Abla saç kestirme makası getirdi mi?
Saç kestirme makası o ne ya?
Hani bizim böyle saç kestirme makasımız var ya, bundan kesiyor saçını. Onu getirdi mi diyorum. Abla.
Yok, getirmedim.
Olsun ya. Ben onsuz yaparım ya. Elimle keserim. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Arkadaşlar iyi gidiyoruz değil mi? Bakın bu yarışmayı kim kazanacak değil mi abla? Değil mi abla? Bakalım yarışmayı kim kazanacak? Değil mi?
Evet. Evet kardeşim.
Ben kazanmalıyım bu yarışmayı. Ben.
Bakın arkadaşlar, çok güzel dondurma oldu.
Ay parmağım.
Dondurma.
Abla ben dondurma istiyorum.
Nam nam nam.
Teşekkürler. Nam nam nam. Teşekkürler.
Ben böyle kardeşimi bırakıp gidesim var. Arkadaşlar anlat, tamam mı?
Tamam. Arkadaşlar bakın biraz daha kel yaptım.
Ben gidiyorum. Şimdi birazdan geleceğim, tamam mı?
Tamam.
Arkadaşlar anlat ama.
Tamam. Arkadaşlar bakın ben kel Barbie yaptım. Şimdi ben bunun saçına böyle böyle keseceğim. Uzadıktan sonra. Abla! Oynamayacak mısın? Oynamayacak mısın? Arkadaşlar ben şu an ablama bakıp geldim. Geliyormuş. Ben de yapmaya devam edeyim saçım. Şimdi kesmem vakti. Bayağı bir uzun sizin saçlarınız. Şöyle keselim. Şöyle kes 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 kes. Şurada yapmayalım. Oraya dökülmesin. Saçları yavaş yavaş dökülüyor. Yani biz yeni saç yapacağız. Bakın saçlarınız. Saçlarım mı benim? Evet. Şimdi ne kadar saçım var mı? Oo, biraz varmış. Çok varmış hem de. Şimdi bunu maalesef çekmek zorundayım. Neden? Ben bir şey yapmadım. Bu ne yani? Ne? Bu ne?
Arkadaşlar anlattın mı?
Anlattım.